Bizler ne fırtınalar, ne badireler atlattık. Ama Rabbime şükürler olsun ki her daim bizi selamete ulaştırdı. Bugün eğer ki bu sofradaysak bu yalnızca Rabbimin lütfu yüzündendir.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Şimdi oruç yalnızca açlık değildir. Açın halinden anlamaktır. Nefsinizle savaştır. Ve sabırdır. Vallahi ee, sen yokken bu ocak yetim kaldıydı. Rabbime şükürler olsun ki seni bize bağışladı. Şimdi buradasın.
Çok şükür.
Haydi bakalım. Sahurumuz bereketli olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi afiyet ola.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al kızım.
Al kardeşim.
Eyvallah ağabey. Bismillahirrahmanirrahim. Eyvallah.
Sağ ol abi. Sağ olasın. Bizi hep birlikte Ramazan'a kavuşturana şükürler olsun.
Çok şükür.
Şükür. Şükür.
Çok şükür ya.
Bala Hatun,
He kızım.
orada zindanda o kadın sana bir şey yaptı mı? Çok korktun mu?
Yok kızım. Ben o karanlık zindanda kalmayacağımı bilirdim. Beni orada komayacak bir beyim vardır.
Öyle ya, bırakır mıyım hiç?
Bir de ailem vardır.
He ya. Ama o kadın yaptıklarının cezasını çekmeli. Bunu asla unutmayacağız.
Çekecek.
Holofira, kızım uykunu hiç bölmeyeydin.
İlk sahurunuzda sizi yalnız bırakmak istemedim. Hem ben de oruç tutmak istiyorum.
Ya.
Holofira, sen oruç tutmak istersen tut tabii.
Olmaz. Gebesin sen kızım. Bir dahaki sefer inşallah.
Ha bak ben unutmuşum onu. Anam doğru söyler. Olmaz.
Unuttum.
Ha? Ha. Ha.
Yok olabilirim. Şimdi sen birden böyle oruç falan deyince ben şaşırdım. Ondan öyle dedim. Yoksa unutmadım. Ya desen hatunum benim ya. Hem sen var ya sabah ye, akşam ye, öğlen bir daha ye. Bu aralar senin iştahın da açıktır. Her daim ye sen.
Ağabey.
Kardeşim.
Şimdi de lokmalarımı mı sayarsın Orhan?
Hayda.
Ağabey, ye sen yemeğini ye.
Bacım.
Konuştukça batarsın.
Meryem bacım, hele şuna su koyasın da ağabeyim içsin. E belli ki bugün yedikleri yarın içini yakacak.
Bunlar sen.
Yakacak.
Al abi. Sağ olasın kardeşim.
Afiyet olsun.
Maşallah, maşallah, maşallah. Şükürler olsun ki yine böyle dirlik düzen içindeyiz. Yıllar evvel hanemize bir ateş düştüydü. Şimdi o ateşin külleri gül bahçesine döndü. Değil mi babam? Şimdi size diyeceğimiz bir şey vardır.
Bu diyeceğimiz güçtür. Ama hakikattir.
Bacınız Halime, Halime Yaşar.
Hey.
Yaşar ya.
Olsun.